Efendim TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu iki yıldır paylaşmadığı iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılına ilişkin ölüm ve ölüm nedeni istatistiklerini de açıkladı. Detayları birlikte izliyoruz.
İki yıldır tartışmaların odağındaydı. TÜİK neden ölüm rakamlarını açıklamıyor?
Türkiye İstatistik Kurumu hala ölüm istatistiklerini açıklamadı. Evet.
Tam iki yıldır yayınlanmayan ölüm rakamları açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarına ait ölüm istatistiklerini gecikmeli de olsa yayımladı. TÜİK, koronavirüs salgınının hayatımıza girmesiyle birlikte iki yıldır ölüm istatistiklerini gelen tüm tepkilere rağmen açıklamıyordu. TÜİK'in ölüm rakamlarıyla Sağlık Bakanlığı'nın ölüm rakamları birbirini tutmadı.
Ya kardeşim, ölüm istatistikleri en basit ya. Ölü sayısını yayınlayamayan TÜİK'i kim denetlerse denetlesin, enflasyonuna mı güveneceğim?
Açıklanan verilere göre iki bin on sekizde dört yüz yirmi altı bin, iki bin on dokuzda dört yüz otuz beş bin olan ölüm sayısı pandeminin başladığı iki bin yirmi yılında bir önceki yıla göre yetmiş iki bin kişilik bir sıçrama yaşayarak beş yüz yedi bine yükseldi. Aynı yıl Sağlık Bakanlığı yirmi bin sekiz yüz seksen bir kişinin koronavirüs nedeniyle öldüğünü açıklamasına rağmen TÜİK'in istatistiklerinde koronavirüs kaynaklı ölümlerin iki bin yirmi yılında yirmi iki bin yüz otuz altı olduğu yer aldı. Salgının zirve yaptığı ve kapanmaların olduğu iki bin yirmi bir yılındaysa ölüm sayısı sıçradı. iki bin yirmi birde salgının görülmediği iki bin on dokuz yılına göre yüz otuz bin kişilik artış yaşanarak ölüm sayısı beş yüz altmış beş bini gördü. Yine aşı tartışmalarının vuku bulduğu iki bin yirmi bir yılında Sağlık Bakanlığı koronavirüsten dolayı hayatını kaybedenlerin sayısını altmış bir bin dört yüz seksen olarak açıklamıştı. Fakat TÜİK'e göre o yıl koronavirüsten hayatını kaybedenlerin sayısı altmış beş bin yüz doksan sekiz.
Bir latife olarak ifade edeyim ki adeta Tayyip Bey'i üzmeyen istatistikler kurumu olarak görev ifa eden TÜİK.
Covid dışında vefat edenlerin önemli kısmının zatürre olduğu kaydedildi. Son iki yılın intihar rakamları ise açıklanmadı.